Merhabalar, ben Mehmet Akif Atasoy, profesyonel gayrimenkul danışmanıyım. Bugün Kayseri'nin en işlek caddelerinden birisi olan Hastane Caddesi'ndeyiz. Hastane Caddesi'nde bulunan ofisimizin tanıtımını yapacağım. E, güçlü iş plazada elimizde muhtelif kat ve cephelerde ofislerimiz bulunmaktadır. Şöyle size caddeyi göstereyim. Yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu caddelerden birisidir. Buradaki binamız yeni binadır. Birkaç sene önce yapılmıştır. Hastane Caddesi'nde üzerindeki iş yerleri, ofisler genelde eskidir. kırk elli yıllık ofislerdir. Daha doğrusu Kayseri şehir merkezinde yeni bina, yeni ofis bulmak oldukça zordur. Evet, iş yerimizin asansörü on kişilik geniş bir asansörü var. Böyle girdiğimiz zaman her katta dört tane ofis vardır. Bu gireceğimiz ofis caddeye bakan en geniş ofislerden birisidir. Brüt yüz yirmi metrekare kullanım alanına sahiptir. iki artı bir. üç odalıdır. Girdiğimiz zaman burası antresi. Oldukça geniş bir antresi var. Ee, yaklaşık genişliği bir on sekiz on dokuz metrekare civarında gelir. Kapıları panel kapı. Gergi tavan çalışması yapılmıştır. Bu sağ taraftaki odamız sekreter odasıdır. Görüyorsunuz burası da oldukça geniş. Bu ofisimiz caddeye bakmaktadır. Balkon vardır. Bu gördüğünüz yer ofisimizin balkonu. Balkona çıktığımız zaman cadde cephesi, burası birinci kattır. Evet, caddeye bakan cepheyi görüyorsunuz. Odamızın diğer bir açıdan görüntüsü. Şimdi diğer odalarımıza geçelim. Burası diğer bir odamız. Yangın alarm sistemi, tavan çalışması vardır. Burası diğer bir odamız. Bu diğer taraftaki odamız, patron odamız, odamız burası dikdörtgen şeklinde. Yani oldukça büyük bir patron odasına sahiptir. Yaklaşık otuz beş metrekare büyüklüğünde rahatlıkla gelen bir yerdir. Şöyle görüyorsunuz. Ofisimizin tüm pencereleri dışarı caddeye bakmaktadır.
Ayrıyeten W C'si, lavabosu vardır. Elektrikler olmadığı için W C ve mutfağı çekemiyorum. Bu plazada bulunan ofislerimizin fiyatları iki yüz elli bin T L ile üç yüz elli bin T L arasında değişmektedir. Ofislerin büyüklüğü yetmiş metre ile yüz yirmi metrekare arasındadır. Daha detaylı bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İyi günler.